Sayın Güneş Gazetesi'nde Ziya Zelyurt'un çok güzel bir yazısı var bu federasyon hakkında.
Rıza Zeldi.
1989 yılında Almanya'nın Hamburg şehrinde Atatürk'ün resmini ve Türk bayrağını oradan indirenler bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı gösterdiler. Lütfen buna biraz siyasi partiler baksınlar, bunu görsünler, bu insanlara meydan vermesinler. Bu insanlar bizim ülkemizi bölüyor, sadece PKK değil bölenler. PKK'yla işbirliği yapan bu insanlar efendim, lütfen bunlara, bu siyasi partiler olarak siz bunlara biraz meydanlarda söyleyin. Bu insanlar ha Aleviymiştir, aman üzerine gidilmesin, zaten Kürt sorunumuz var, yok PKK sorunumuz var. Yok efendim, hayır, biz bu insanlarla hiçbir işbirliğimiz yok. Bu insanlarla biz bu konuda böyle tanımıyoruz, öyle birkaç gruplaşmışlar, kendilerine siyasi zeminde yer alan insanlardır. Size başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Çalışmalarınızın devamı diyorum. Fakat sizden bir ricam var.
Estağfurullah.
Şu anda Türkiye'de biliyorsunuz bu AKP'den kurtulmak için sol partilerde bir adres gösteriliyor. Biraz siz de çok da sevsek de çok da seviyoruz. Sizin siyasi görüşlerinize de hep katılıyoruz. Savunduğunuzu da biliyoruz. Ne şey yaptığınızı da biliyoruz. Ama bu adrese herhalde bu sefer <laughs> o adrese gitmek zorundayız. Ama sizin de o adresin içerisinde deminki dediğim arkadaş gibi beraber olup bu siyaseti beraber yapıp tekrar beraber kucaklaşırsanız çok memnun olacağız. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim efendim.
Selahattin Bey, çok teşekkürler ediyoruz. Yalnız bir konunun altını çizmekte yarar görüyorum. Alevi yurttaşlarımız ve Alevi federasyonları çok ciddi anlamda çalışmalar yapıyor ve bu çalışmaların içerisinde çeşitli konferanslar düzenleniyor. Alevi vatandaşlarımızın oyu asla ve asla çantada keklik değil, diğer oylarda hiçbir şekilde çantada keklik değil.
O tabii.
Alevi vatandaşlarımızın bu seçimlerde çok ciddi adresler tercih edeceklerini de biliyoruz. Ama sonuç itibariyle sandık başına gittiği zaman insanlar tabii ki hür iradelerini kullanacaklardır. Ama hiçbir şekilde çantada keklik değillerdir. Bunu da söylemekte yarar görüyorum.
Çok
Özellikle bu seçimlerde Alevi yurttaşlarımız gerçek anlamda araştırmalar yapıyor, konferanslar düzenleniyor ve yani Ankara'da da olsa İstanbul'da da olsa çeşitli illerimizde bu konferanslar yapılıyor, devam ediyor. Kimler daha halklara eşit davranacaksa bir siyasi parti olarak tabii ki kalktı Alevi vatandaşlarımızın %90'ına evet sol kesimi benimsiyor ama gidip de MHP'de oy vereceğini de zannetmiyorum. Bunu da altını çizmekte yarar var.
sağ olun.
Sizin ilave edeceğiniz bir şey var mı burada?
Şimdi efendim önemli benim söyleyeceklerimi bir kısmını siz söylemiş oldunuz. Çok teşekkür ederim. Alevilik nedir? Osmanlı ve Selçuklu dönemindeki halk hareketidir. Yani zulme karşı, haksızlıklara karşı, derebeyliğine karşı Anadolu'daki halk hareketidir Alevilik, Kızılbaşlık. O bakımdan Aleviler aynı zamanda Atatürk'ü desteklemiştir. Türkiye'nin bağımsızlık savaşında büyük roller almışlardır ve Cemalettin Efendi Kırşehir'de ve diğer Alevi önderleri Atatürk'ün etrafında toplanmışlardır. Cumhuriyet Devrimi döneminde de Cumhuriyet Devrimini Alevi yurttaşlarımız bir halk hareketi olduğu için tarihten aldıkları kültürle ezenlere karşı efendim dönen dönsün ben dönmezem yolundan kadılar müftüler fetva yazarsa, işte kement, işte boynum asarsa, işte hançer, işte boynum vurursa dönen dönsün dön. Bu zulme karşı mücadele kültürünü taşıyan insanlar olarak güzel tavırlar almışlardır. Fakat şimdi maalesef ne oluyor? Yurttaşlarımızın her kesiminin içine, diyelim işte tarikatların içine veya efendim Kürt yurttaşlarımız içine veya Alevi yurttaşlarımız içine veya efendim iş adamları içine veya başka sendikalara, şuraya buraya, Batı her yere elini sokuyor. İşte Soros, Moros dediğimiz vakıflar bir takım paralar dağıtıyor vesaire. Aleviler üzerinde de aynı. Aleviler demeyeyim de Alevi kitlesini, hiçbir vatandaş kitlesini kimse kandıramaz ama bir takım örgütler üzerinde de bu tür oyunlar maalesef oynanmaktadır ve Selahattin Bey anladığıma göre buna karşı tavrını ortaya koymuştur.
Evet, isterseniz son noktalara geliyoruz.
Teşekkür ederim. Onu şimdi geldik.
Biraz toparlayalım.
Şimdi birlikle ilgili şunu söyleyeyim.
Evet.
Değerli yurttaşlarım, Deniz Baykal İşçi Partisi'ne hiçbir davet yapmamıştır. İşçi Partisi'nin bugün %10'u zorlayan bir oy potansiyeli araştırmalarda ortaya çıktığı halde ve bütün meydanlar ne Amerika ne Avrupa bağımsız Türkiye dediği halde Deniz Baykal'ın İşçi Partisi'ne bir daveti yoktur ve bizi bana açıkça Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderlerinden birinin belirttiğine göre Deniz Baykal'ı Amerika tarafından, o Amerika Büyükelçisiyle vesaire çeşitli görüşmeler oldu. Birebir görüşmeler oldu. Orada İşçi Partisi hariç herkesle birleşebilirsin demiştir ve bakın Sayın Onur Öymen açıkça şunu söylüyor. Bizim diyor Amerikalılar diyor ki sizin AKP'den bir farkınız yok. Onun için bizim CHP'ye karşı hiçbir olumsuz tavrımız yok diye Amerika söylüyor. Ve bunu Onur Öymen de televizyonlarda açık açık söylüyor. Biz diyor AKP'den Amerika açısından farklı değiliz. Şimdi Amerika açısından AKP'den farklı olunmayınca İşçi Partisi'ne Amerika tabii ambargo koyuyor. Problem buradadır. Bu Cumhuriyet Halk Partisi, bu Baykal bu ambargoyu kabul etmezse, bağımsızlıktan yana bir tavır alırsa hiçbir problem kalmaz. Biz kendi kendimize gelin güvey olacak değiliz. Bize böyle bir davet gelmiyor.
Peki Sayın Perinçek, bir konuda cesaretinizi kutluyorum.
Rica ederim.
Yapılan mitinglerin bir ayağını İşçi Partisi Diyarbakır'da üstlenmiş durumda.
Evet. Diyarbakır'da buluşalım dedim.
İsterseniz orada yapacaklarınızı, söyleyeceklerinizi.
Evet. Tekrar Diyarbakır'da kucaklaşacağız.
Ardahanlı da gelecek, Karslı da gelecek, Rizeli de gelecek, Şırnaklı, Siirtli, efendim Şemdinli'den de yurttaşlarımız gelecek. Ta Edirne'den gelecekler. Otobüslerin önlerine Diyarbakır'ı kucaklamaya gidiyoruz, kucaklaşmaya gidiyoruz. Türk Kürt orada birbirine sarılacak. Gül yaprağından daha ağır sözler söylenmeyecek. Oradan bütün dünyaya birliğimiz, kardeşliğimiz, beraberliğimiz ve eşit yaşama, haksızlıkları ortadan kaldırma kararlılığımızda gösterecek. Çünkü birlik, burada birçok bağlanan arkadaşımızın da haklı olarak ifade ettikleri gibi, birlik hangi temelde olur? Eşitlik, kardeşlik ve haksızlıkların ortadan kaldırıldığı temelde. Yani Alevi'ye en küçük bir haksızlık yapılmayacak. Kürt'e en küçük bir haksızlık, ayrımcılık, gayrımcılık yapılmayacak. Biz bunu sağlayacağız, sağlamak zorundayız. İşte Diyarbakır mitingi birliğin bu sağlam temellerini, yani eşitlik, özgürlük, kardeşlik temelinde bir birliğin gerçekleştirilmesi için bir dönüm noktası olacaktır. Bütün yurttaşlarımı 9 Haziran günü saat 13'te Diyarbakır İstasyon Meydanı'na davet ediyorum. Orada kucaklaşmaya, sımsıkı birleşmeye davet ediyorum.
Umut ediyoruz ki diğer liderler gibi Diyarbakır'a gidip taahhütlerde, sözlerde bulunan diğer liderler gibi Doğu Perinçek de orada söyleyeceklerinin arkasında durur.
Tabii duracak.
Parlamentoya da inşallah milletvekili olarak da gider.
Tabii. Çok sağ olun.
O verilmiş sözleri de orada hayata geçirtirir diye.
Benim adım Doğu Perinçek. Beni bütün Türkiye 50 yıldır tanıyor. Ben çıkar uğruna, milletvekilliği olmak uğruna 1960'larda gidip o sistem partilerine girmedim. Girsem en yüksek tepelere çıkardım. Her bakımdan imkanlarım vardı. Üniversite öğretim üyesiydim. İşte babam 16 yıl milletvekili, dayım Türk Ordusu'nda Genelkurmay Başkanı olmalı denen bir generaldi. Ben onların da istikballerine, yani kariyerlerine, yükselmelerine zarar verdim. Neden? Halkımın yanında yer almak için. Onun için ben sözümde dururum. Bütün hayatım bunu gösteriyor. Ve diğer liderlerimizi de Diyarbakır'a davet ediyorum. Samsun'a geldikleri gibi, Çağlayan'a geldikleri gibi, hatta oraya gelmeyenleri de Diyarbakır'a gelsinler. Böyle el ele verelim ve Kürdümüzü, Türk'ümüzü, Alevimizi, Sünnimizi orada birleştirelim.
Peki bu pazar sabahı o güzel zamanınızı ayırdığınız için size çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Biz size çok teşekkür ederiz Önder Bey.
İzleyenlerimiz de bizi dinleme zahmetinde bulundukları için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Her zaman dediğim gibi aydınlık bir Türkiye'de, aydınlık bir süreçte hep birlikte olmayı eğiliyoruz. İyi bir pazar diliyoruz.
Hoşça kalın.
Ben de yurttaşlarımı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Büyük umutlarla ve büyük güvenle. Hiç artık korkacak bir şeyimiz yok. Bu millet ayağa kalkmıştır. Türkiye'nin ufku açılmıştır. Göreceksiniz Türkiye'nin önünde gerçek bir halk hükümeti, güçlü bir devlet, bizi birleştiren, kardeşleştiren, haksızlıkları ortadan kaldıran bir hükümet sizlerin desteğiyle kuracağız, yaratacağız sevgili yurttaşlar.
Peki, çok teşekkürler. İyi pazarlar, sağ olun.